Hoş geldiniz. Ben Ali Bilal. Bugün sizlerle birlikte bir bisiklet oyunu oynuyoruz. İngilizce söyleyemiyorum. Zaten açıklamaya yazacağım ismini. Oyuna başlayalım. Böyle biraz sinir bozucu bir oyun. Siz de yükleyince bakın ne kadar sinir bozucu olduğunu görebilirsiniz. Ben mobilden oynuyorum. Herhalde tek mobilden yüklenebiliyor. Şöyle biraz sinir bozucu ben. Ben önce de oynadım. Allah kahretmesin. Ya bu adam da ikide bir devriliyor ya. Çok sinir bozucu böyle. Hani neydi oyunun adını? Unuttum ya. Böyle dağa çıkma oyunu vardı hani. Böyle kazanın içinde bir tane adam vardı. Belki biliyorsunuzdur. Yani en sinir edici oyunu. Adam kazanın içinde böyle bir çekişle dağa çıkıyor böyle. Onu da oynayacağım ama bu ondan daha zor gibi. Ya zor değil de sinir bozucu. Ara sıra ayarlayamıyorsun. Aslında o daha zor ha. Neyse onu da bir bakayım mobilden yükleniyor mu? Bakayım. Paralıysa yapacak bir şey yok. Ya da hileli yükleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Bu oyun... Ana. <laughs> Ya yapma dayı ya. Ya bu adam da kask giymiş. Mübarek bisiklet sürüyorum. Ben bisiklet sürerken bile kask giymiyorum. Ah. Zor oyun ha. Dersiniz ne kadar zor olacağını görürsünüz zaten şu anda benim oynadığımda görüyorsunuz. Adam felç oldu. Adam felç oldu. Şöyle bırak. Şöyle gidiyor. Şöyle git. Ayarlayacağım artık bu oyunu. Ne kadar hızlı gidip gitmeyeceğiz. Ama normal. Normal hızla gidiyoruz. Ama normal hızda gittiğime rağmen vuruyorum. Çok sinir bozucu bu oyun. Çok sinir bozucu bir oyun ya. Neyse biraz daha hızlı. Vun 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 vun. Allah. Aşağı bir bayır var. Çıktım. Hı. Şimdi bundan sonra hızlı gitmemiz lazım biraz. Bazı bölgelerde. Hızlı gidersek daha iyi olur o bölgelerde. Şu şöyle gidiyoruz. Heh. İşte bu.
Dur dur dur. Hı. dokuza en sonunda girmeyi başardık. Azıcık hızlı git. Biraz da motivasyon. Ah! Biraz da stresli olmasa oynuyorsun.
Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Arkadaşlar reklam çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Reklam çık çıkıyor bu oyunda. Reklamsız bir oyun değil. Yani size res- reklamı gösterdiğim için çok özür dilerim. Allah! Neyse. Ayarlı oynasak hiçbir şey olmuyor. Uf. Oyun bitiyor mu acaba? Bitişine kadar ben bunun videosunu çekerim valla. Ara sıra da keyifli. Yani keyifli ha. İnternetsiz mi internetli mi bilmiyorum ama büyük ihtimal internetsizdir. İnternetsiz yani bir şey yükleyemiyorsun telefonla. Kendi internetin varsa sıkıntı değil ama küçük çocuklar için konuşuyorum yani. İnternetin yok. Ve bu oyunu oynuyorsun. Önceden yüklersen tabii sıkıntı değil de. Yine de güzel oyun. Sarıyor yine de boş zamanda. Oynanır. Boş zamanlarda oynanır. Ay ay. Ne delici bu. Artık yapacak bir şey yok. Orada biraz daha hızlı olması gerek. Hı, geçtik. Oo. On birinci seviyeye geçelim. Uy, oy, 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 oy.
Yes, on bir. on ikiye ulaşalım. Bakayım. Zor bir değildir inşallah. Sıra fren yapsan güzel. Burada biraz hızlanalım. Ah, neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda, bu tip rastgele videolarda görüşürüz. Bay bay.